Ve de tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. İleri doğru ve evet, başladığı gibi bitiyor. Topu bekletmeden geri aldılar. İyi okudu. Etkili bir hamle. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Haaland. Korner. Değerli bir fırsat. Bayern Münih ilk köşe vuruşunu kullanacak. İstediğini yapamadı. Ve top taça çıkıyor. İşini güvenceye almak istiyor. Müdahale geldi. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Aradan gönderiyor. Çok önemli bir müdahale. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Güzel uzaklaştırdı. İki taraf da pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Fırsatı büyük şans. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Kimmi güzel oynadı. Ve müdahale geldi. Harika bir pas. Büyük şans. Arkası gelecek mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Tehlike şimdilik geçti. Kaleci duruma müdahale etmeye karar veriyor. Çok güzel okudu. Bayern Münih henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Neymar bitirebilecek mi? Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Pas yerini bulamadı. Unai Simon zorlanmadan kontrol etti. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Unai Simon uzaklaştırıyor. Ve müdahale geliyor. İleriye oynamak istiyor. Güzel bir pas. Ve pasa müdahale geldi. Nakata bitirmek istiyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Adams topu uzaklaştırıyor. Uzaklardan deniyor. Büyük tehlike. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Unai Simon ben hallederim dedi. Nakata. Aradan bir pas. Maradona pasını verdi. Haaland. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bir kez daha. Gol! Bayern Münih attı golü.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Salah! Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Nefis bir müdahale. Vurdu gönderdi. Çabasının karşılığını aldı.
Nunez kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Bayern Münih için kontratak fırsatı. Kaleciden başarısız bir atış. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Salah! Gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Bayern Münih farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Unai Simon uzaklaştırıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Can sıkıcı bir durum. İlerleyecek bir yol buldu. Ve şut geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Güzel bir pas geldi. Hemen müdahale etti. İşini güvenceye almak istiyor. İsabetsiz bir pas. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Maradona müdahale hiç gecikmedi. Güzel okudu. Sol kanada oynadı. Mbappe. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. İleriye oynuyor. Defansın arkasına. Kaleye. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İlginç bir top geldi.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Neymar ve müdahale geldi. Koşan arkadaşına doğru ilerlemenin yolunu buldu. Vites yükseltiyor. Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Etkileyici bir müdahale. Tehlikeli bir vuruş. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Two added minutes has been indicated.
Haaland uzaklaştırmayı başardı. Tekrar deneme şansı doğdu. Araya girdi. Güzel hamle. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerliyor. Costacurta topu uzaklaştırdı. Maradona! Çok önemli bir müdahale. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler? Bayern Münih iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times. Substitution for Galatasaray, number seven, Mbappe.
İkinci yarı başladı.
Number twenty-four, Darwin Núñez.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Number three, Pep Guardiola.
Ve top uzaklarda.
Number ten, Hidetoshi Nakata.
Van der Vaart.
Number twenty-five, Neymar. Coming on the field, number twenty-three, Rafael van der Vaart.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Number seventeen, number sixteen, Rodri.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Number thirteen, De Bruyne. Number eleven, Griezmann.
Pizarro! İyi deneme, çok iyi deneme.
Substitution in progress.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Pizarro. Ve ileri oynadı. Karşı atak şansı. Geçmeyi başardı. Güzel yakaladı.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş.
Gol şansı. Az farklı üstten dışarı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Dixon. Griezmann. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Offside'e yakalandı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Ve müdahale geldi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Saka. Costa Curta topu uzaklaştırmayı başarıyor. Topa ilk kaleyi görüp şansını deniyor. Havertz. İleri pas. Saka. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Şut deniyor. Topa bir şans daha.
Belli ki risk alacak havada değil.
Can sıkıcı bir durum.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Kurtulmayı başardı. Neymar. Ve şut. Ve gol. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Bayern Münih büyük bir üstünlük kurdu. Ve müdahale geliyor.
Sörloth. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Müthiş fırsat. Sorunsuz uzaklaştırdı. Griezmann iyi yolladı. Griezmann faulün hedefi oluyor.
Güç, isabet, zeka hiç eksiği yok. Ne karar verecek bakalım.
Messi! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Bayern Münih değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Güzel yakaladı. Şimdi kontratak zamanı. Sörloth. Sörloth! Ve golü önlemeyi başarıyor.
Bayern Münih kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Uzaklardan deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Araya girdi. Güzel. Tehlikeli bir vuruş. Neredeyse dört oluyordu.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Messi hareketli birini bulmaya çalışıyor. Messi bitirebilecek mi? Ve gol geliyor. Usul usul yaklaşıyorlar. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Galatasaray mücadele Sörloth ve top sahipsiz kaldı. Şut deneyecek. Maalesef kaçırıyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Oblak topu uzaklaştırdı. Aşırtma geldi. Daha ileriye gönderdi. Dixon ön sezilerini devreye sokuyor. Messi kötü yakalanıyor. Karar faul.
Griezmann ve pasa müdahale geldi. Müdahale hiç gecikmedi. İleri doğru. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Sörloth takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Çok önemli bir müdahale. Davetkar bir top. Ve müdahale geldi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Bayern Münih kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Hemen müdahale etti. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve atakları şimdilik sona erdi. İleri pas. Etrafında kimse yok. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Evet, şut şansı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Kimmi güzel uzaklaştırdı. Pas yerini bulamadı. İşte karşı hücum fırsatı. Fırsat yaratmayı başardı. Geçmeyi başardı. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Bayern Münih için muhteşem bir fırsat.
Substitution.
Farkı açma fırsatı. Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Fark üç oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve topu kaptırdı. Harika bir pas. Pizarro. Başarısız bir deneme. İlerli güzel vurdu. Ve top uzaklarda. Galatasaray topu tekrar alıyor. Griezmann. Griezmann.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Çok güzel fırladı. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Sağ kanada oynadı. Kontratak fırsatı.
There will be three minutes added time.
Vites yükseltiyor. Ödegaard. Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
De Bruyne. Pizarro. Messi. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Maç sona eriyor.